Bitki ağırlıklı beslenme kanser riskini gerçekten düşürüyor mu? Rakamlarla konuşalım. ABD ve Kanada'dan 79.468 kişi yıllarca takip ediliyor. Vejetaryen beslenenlerde tüm kanserlerde toplam risk yaklaşık %12 daha düşük. Mide kanserinde düşüş bir çarpıcı değer %45, lenfomalarda ise %25. Peki neden özellikle sindirim sistemi? Çünkü mide ve bağırsak yediğimiz gıdalar ve bağırsak bakterilerinin ürettiği bileşenlerle doğrudan temas ediyor. Lif, polifenoller ve daha az işlenmiş et tüketimi iltihap ve DNA hasarını azaltan bir zemin oluşturuyor. Ama önemli bir not, bu bir gözlemsel çalışma. İstatistiksel düzenlemeler yapılmış olsa da sonuçlar ilişki gösteriyor, bir korelasyon var ama nedenine cevap vermiyor. Ayrıca her kanserde koruma yok. Sinir sistemi ve idrar yollarında belirgin bir fark da saptanmıyor. Ancak çıkarım net, tamamen vegan olmak şart değil. Tabağı bitki odaklı bir hale getirmek anlamlı farklar yaratabiliyor. Çok daha fazlası YouTube kanalında seni bekliyor.